Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Size ondan önce bir şey göstermek istiyorum. Oyun oynayacağız. Oyundan önce size bir şey göstereceğim. Çok önemli haber. Bu giriş internet bağlantısı yok. Arkadaşlar burada internet çekmez. Şimdi çeker. Heh, arkadaşlar çekti. Çok önemli bir şey göstereceğim. Şimdi burası benim kanalım. Nerede o gönderiyor? İlk öncelikle hikaye yap bölüm bir başlasın. Superman diye adamın özel güçleri varmış. Bunları keşfetmeye başlamış. Bir dağdan atlamış ve uçmuş. Sonra aa demiş ve lazer atmış. Sonra insanları dondurmuş. Sonra eline bomba gelmiş. Özel güçleri keşfetmiş. Örümcek Adam diye daha bir sürü süper güçleri olan arkadaşlar edinmiş. Venom'un da özel güçleri varmış. Ve herkesi yok etmeye çalışıyormuş. Sonra savaş başlamış. Hikaye ikiyi yapacağım bugün. Neyse ilk oyun oynayacağız sizle. Tek oynayacağım da siz biliyorum. Yani nasıl bir şey yapabiliriz? Hmm. Hmm. Nam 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 nam. Hmm. Blockman oynayacağım. Blockman'da çok güzel bir oyun buldum. Hırsız polis oynayacağız bugün. Oynamıştım hatta, bir baktım içine. Çok iyi oyun. Acayip iyi bir oyun yapmışlar. Bu oyunun kurucusuna sesleniyorum. Bu oyun kurucusuna sesleniyorum. Çok iyi oyun yapmışlar. Bu oyun kurucusuna sesleniyorum. Siz çok iyi bir oyun yapmışsınız. Böyle devam edin. Hmm. Acaba ne yapsam? Ne olsam? Polis olayım ya. Hırsız olmam şey yok. Oh, tamam. Açın kapıyı. Açın bakayım.
Açmıyorlar ki kapıyı. Açın hadi kapıyı. Bir dakika ya, hadi açın. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Gençler. Kapıyı açın lan. Ha, açın. Beni hırsız buraya kilitlemiş. Ben aşağı kata gideceğim. Birkaç mahkum bulunacağım. Hı. Hı, polismiş adam hırsız. Şurada hırsızlar var bak, şu yeşiller galiba hırsız polis de olabilir. O bak hırsız hırsız var. Mesela şu hırsız. Mesela şu hırsız. Hop geber bakayım. Geber. Onu kelepçeleyince direkt ölüyor. Kelepçe bazen çalışmıyor ama, ama olsun. Gebermesi lazım. Neredeler bunlar? Geberin bakayım. Rıza nokta Fariç. Hı, tamam patlattık. Arkada hırsız hırsız. Lan seni bitirmezsem. Tamam. Hırsız geberdi. Koş. Koş. Hop. Geber lan geber. Geber lan geber. Ulan bak. Oğlum oğlum acıma bak. Oh. Ne oldu? Aa. Bir dakika arkadaşlar. Mal ablam konuşuyor. Neyse. Tövbe tövbe. Böyle başka oyunlar da bulacağım tabii sizin için. Size değer. Güzel oyunu çok güzel göstereceğim.
Hırsız olayım, polis, polis. Hırsız olsaydı keşke, tamam polis olmak daha iyiymiş, pardon. Şimdi şurada biri var. Tam aşağıda biri var. O bug yapmış. Şimdi onun bug'ını çözeceğim. Biz iyiyiz, kötü de olsak, iyi de olsak bunu yapacağız. Hı. Neyse. Hı. Hı. Gel buraya. Rıza formum. Madde üç. Arabaya atlasam bile kaçamazsın ki oğlum benden. Benden kaçamazsın ki oğlum. Oğlum benden kaçamazsın. Gel buraya. Kaç. İstediğin kadar kaç. Sana hak edeceğim. Vurun ki estağfurullah. Seni hep takip edeceğim. Nereye kaçıyorsan kaç. Vallahi kaç lan. Ondan çıktı lan. Lan bana tuzak kurmuş. Ta nereye getirdi beni? Bir dakika. Şurada da birisi var. Şimdi oraya gitmem lazım. Şu A yazdığı yere koşuyorum. Ben şuyum. A yazan yerin oradaki değilim. Bak A'ya gidiyorum şu an ben oraya. Hmm, içeride mi? Nerede? Anlamadım. Neyse anlamadım ama olsun.
Ya o bak şimdi ben e, söylesem ben ya ya da
Hı. Adamları buldum. Ben kelepçeci. Al kafana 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 geber. Sen neden gebermiyorsun? O vurma ya. Vurmasana. Vuruyor mu buna? E gebersin o zaman. Hmm. Hmm. Evet tamam. Evet ama arkadaş. Bir dakika. Gel buraya. Kafana silah geçireceğim. Rıza formu madde üç. Lan. Hmm. Hmm. Lan. Gelme lan. Buraya. Geber lan. Biraz da hırsız olarak oynayalım. Dur şu. Vampir Köylü diye bir oyun var. Onu oynamayacağım. Çünkü o sadece annemin telefonunda var. Neyse hiç. Hırsız olduk. Hı. Oha o ne? O ne lan? Geberdik valla. Hmm. Açıl lan. Hmm. Çile göstersin Tüylü aslında. Lan bir şey para.
Ama e, ne bileyim hani eskiden ya Yok hani sihirli annemden
Ay ah bir şey açtı. Kaç o zaman kaç.
Sen beni daha iyi takip ediyorsun. Sen de kopyalar biliyorsun. Hiç inanmıyorum. Sen çok güvenmişsin ama benden sonra yedi sayfa boşaldı. Sen bunu zaten sen bana e, şey yaptığında öğrenmiş ol- oldum. E, kavga etmiştik. Dedim sen beni şey gideceğim
Ah.
Ondan sonra öğrenmiş oldum. Benden sonra sayfa boşalıyor. E, sonra sayfa göre
Hı. Kaçıp gitmem lazım.
Ben bunu tam sıkıldım. Yani ne bileyim sizinle daha çok zaman geçirmek ona göre yani.
Hmm.
Ya şu an Türkiye'den sonra sayfayı Ben
Buradan anahtar alıp bir şeyler deneyeceğim.
bir bağlılık vardı. Şu an yok. Yani ben kaçmak içinden sonra sayfayı bıraktım. Ben de affedemedim ya. Bilmiyorum. Ama gerçekten ben çok ama bayağı ben o gün bayağı ağlamıştım. E, bu çok gerçekten o bu arkadaşım için çok fazla ağladım. Ne bileyim ağlamıştım e, gün boyu gece boyu şey yapmadı, yazmadı etmedi. Ertesi günü o arkadaşım bütün babasına rağmen onu aradım, mesajlaştım. Daha sonra çok
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan burada bu kadar. Güle güle, bay bay.